Terörsüz Türkiye meselesini tek bir sözcükle açıklayacak olursak, bizim evlatlarımız terörle mücadele etmek zorunda kalmasın. Tek hedefimiz, tek arzumuz, tek dileğimiz budur. Şimdi sosyal medyadan, basından birçok eleştiriye maruz kalıyoruz. Hiç kimse Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanına milliyetçilik, devletçilik dersi vermeye kalkmasın. Biz kimin kimlerle ne pazarlıklar yapıldığını biliyoruz. Devlet Bahçeli Bey beyefendinin milliyetçiliğinin sadakası onların yedi sülalesine yeter.